Evet arkadaşlar, bugün ne var dersimizde? Gel kankam bak. Bu arabaya bir tane arkadaşımız, kardeşimiz arabayı almış. Hediye olsun diye pastacılığa yapmış arkadaşı. Ama yüzeydeki delikleri görüyor musun? Bak buna biz zımpara yaptık. Bu delikler hala burada kaybolmuyor. Yani bu demir tozu ve kil temizliği yapmadan eline almış makineyi tek kat pastacılayla. Bak burada da ufak bir şu makineyle şarjıyla deneme yaptık. Hiçbir sonuç vermiyor. Dedik ki bunda vermiyor, bir de biz zımpara yapalım dedik. E bunu da yaptık. E bunda delikler duruyorsa boşu boşuna bu arabanın verniğini inceltmeye gerek yok. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Herkes kendi işini yapsın, yaptığı işi de en doğru şekilde yapsın. Doğru, güvendiğiniz yerlere gidin. Abi biz yaparız dört beş liraya, altı liraya. Gene fiyatta bir şeyler söyleyeceğiniz ama bu işin hakkı öyle kolay değil. Arabayı yıkacaksın, öncesinde demir tozunu yapacaksın, yıkacaksın, kil temizliğini güzelce yapacaksın, arabayı yıkacaksın, kalını atacaksın, sileceksin, alkolle sileceksin, arakata atacaksın, sileceksin, alkolle sileceksin, haresi var, var da var arkadaşım. Bu işlemler öyle basit değil. Al eline makineyi, pastayı vurayım, al sana H dokuz sıfır iki, al sana çeşit bilmem ne. Herkes kendi işini yapsın. İşinin ehli olanı ustaya her zaman gitmenizi tavsiye ederim. Herkes işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Hayırlı günler. Kapat.